B M C tarafından üretilen Altay tankı Ankara'da düzenlenen törenle Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girdi. Türkiye yirmi adet Eurofighter Typhoon savaş uçağı satın almak üzere İngiltere ile anlaşma imzaladı. Türkiye bu sayıya ek olarak Katar'dan on iki ve Umman'dan on iki olmak üzere toplam yirmi dört adet daha Eurofighter Typhoon uçağı tedarik edecek. Kızılelma A B kalkışlı aerodinamik sistem tanımlama testini başarıyla tamamladı.
Altınay.
Savunma Üretim Teknolojileri Merkezi'nde tam kapasite üretime başladı. S T M ana yükleniciliğindeki Milli Hücum Bot projesinde üretilen ilk blok törenle kıza alındı. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Madrid'de üst düzey İspanyol savunma yetkilileriyle bir araya geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı Genel Müdürü Bilal Topçu, Konya'da temaslarda bulundu. Bayraktar Kızılelma P T beş uçağı orta irtifa sistem tanımlama testi uçuşunu gerçekleştirdi. Ulak Haberleşme altı G teknolojileri odağında bugüne kadar iki yüz sekiz patent başvurusu gerçekleştirdiğini duyurdu. İspanya hükümeti Hürjet'in satın alımını onayladı. TürkSat, Çinli şirketler Çinasat ve SpaceSail'le işbirliği anlaşması imzaladı. İngiltere Başbakanı Starmer, TUSAŞ'ı ziyaret ederek Kaan hakkında bilgi aldı. Saha Akademi Dergisi'nin ilk sayısı yayımlandı. B M C'nin Ankara Tank ve Yeni Nesil Zırhlı Araçlar Üretim Tesislerinin açılışı gerçekleştirildi. Baykar tarafından gerçekleştirilen yapay zeka tabanlı mini seyir füzesi Kemankeş bir, atışlı testte havadaki hedefleri tam isabetle vurdu. iki bin yirmi altı yılında Türk savunma sanayinde yerlilik oranının yüzde seksen üçe, ihracatın sekiz milyar dolara, cironun yirmi milyar dolara, sektördeki istihdamında yaklaşık yüz yirmi bine çıkmasının hedeflendiği bildirildi. Ulak Haberleşme, Çekya'da düzenlenen üç G P P toplantısına katıldı. Muhtelif miktarda modernize edilen M altmış T tankının muayene ve kabul faaliyetleri Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nca tamamlanarak envantere alındı. M K E, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne çeşitli adet ve çapta silah ve mühimmatın teslimatını gerçekleştirdi. Milli Eğitim Bakanlığı ile Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı İşbirliği'nde düzenlenen Savunmadan Sanata Genç Tasarımlar Yarışması'nın başvuruları başladı. Bayraktar Akıncı, Aselsan Tolun mühimmatıyla başarılı bir atış testi gerçekleştirdi.